Motherfucker.
Lan.
They, they play hey bro.
Al işte. Abi dur lan.
Baba kutuyu taradı herif.
Baba maymun ki. Reyna Oncan otur. Otur otur.
One enemy remaining.
Molly attı adama. Otur.
Short.
O ne lan öyle?
One enemy remaining.
Oh.
Kırıyorum ultiyi.
Nasıl yani?
Kırdım ultiyi. Öldü. İki kişi daha yedi.
Ne yapıyorum?
Bak karıştırıcı. Şurada silah var.
Spike planted.
Neler oldu amına koyayım?
Peki ya.
Tamam. Diğeri long'da galiba.
Line up geldi.
One enemy remaining.
Sizi?
Bana attı ya.
Ne yaptım bilmiyorum.
Maymuna bak ya.
Oğlum saydı çeklemeden nasıl?
Side'ı çeklemeden değil. beş kişi koşuyor zannediyorum. Ben plant'e oturdum. Side arkasında bir tane adam var.
Kanka bir dakika.
S- geçirir yeşil.
One enemy remaining.
Al.
One enemy remaining.
Komediye bak.
Gel.
Oğlum. Ya Ege yine neyin ön önünden gidiyorsun amına koyayım?
Ya. Silah değiş. Aynen. Oy.
Helal lan.
Nice oğlum.
Yatak.